Adana'da disiplinsiz davranışları sebebiyle okuldan atılan bir öğrenci tartıştığı müdür yardımcısının burnunu kırdı. Olay Seyhan ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre Adana Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi A K geçtiğimiz yıl sınıfta kaldığı ve disiplinsiz davranışlar sergilediği için okuldan atıldı. Kayıt döneminde okula gelen öğrenci burada okul idarecileriyle tartıştı. Bu sırada öğrenci ile müdür yardımcısı Adem Savaş arasında küfürleşme yaşandı. Gerginlik araya girenler tarafından sonlandırıldı. Bir süre sonra arkadaşlarıyla yine okula gelen A K, daha önce küfürleştiği müdür yardımcısını darp etti. Burnu kırılan müdür yardımcısı on günlük iş göremez raporu aldı.
Kayıt bürosuna gelmişti. Kayıt bürosunda e, müdür vekili Mehmet Eren'e hakaret ettiği için ben kendisine e, çıkıştım. E, bunları söylememesi gerektiğini söyledim. E, e, orada küçük bir arbede yaşandı. Arbededen sonra e, bize küfür etti, bizi tehdit etti. Biz şikayetçi olmadık ama akabinde bayram dönüşünde e, bu şahıs üzerime iki kişiyle birlikte, üzerime evimin önünde iki kişiyle birlikte üzerime saldırdı.